Günaydın. BIST yüz endeksi dünkü işlemlerde dokuz bin yedi yüz doksan altı on bin altmış bir bandında hareket ederek yüzde iki virgül otuz altı primle on bin elli dört puandan günü tamamladı. İşlem hacmi seksen virgül dört milyar T L olarak gerçekleşti. Dünkü işlemlerde bankacılık endeksi yüzde dört değer artışı ile yükselişe öncülük ederken sanayi endeksi ise yüzde bir virgül altmış altı değer kazancı ile günü tamamladı. Dünkü işlemlerde endekse puan bazlı en çok katkıyı Akbank, BİMAŞ, İşCTR sağlarken Coca-Cola, Mavi, Enerjisa endeksi baskılayan tarafta yer aldı. Dün alıcılı bir seyrin takip edildiği BIST yüz endeksinde yeni güne artı yönde başlangıç yapılmasını beklemekteyiz. Endekste on bin yüz kırk altı on bin iki yüz elli bölgesinin yukarısında yükselen hareketin hız kazanması beklenebilir. Yukarı yönde hacim desteğiyle on bin dört yüz ve on bin beş yüz dirençleri hedefe girebilir. Endekste olası geri çekilmelerde iki yüz günlük ağırlıklı ortalamanın bulunduğu dokuz bin sekiz yüz elli ve dokuz bin yedi yüz destekleri izlenebilir. Bugün küresel piyasalarda Fed üyelerinden gelecek açıklamalar ve Euro bölgesi TÜFE verileri öne çıkıyor. Yurt içinde ise Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Para Piyasası Kurulu Ağustos ayı toplantısı odakta bulunuyor. Merkez Bankası politika faizini Temmuz ayında beklentiler doğrultusunda yüzde ellide sabit bırakmıştı. Ağustos ayında da Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faizleri yüzde elli oranında sabit bırakması bekleniyor. Bugün teknik takip listemizde yer alan hisseler Aselsan, BİMAŞ, Türk Telekom ve PGSUS. Herkese bol kazançlı bir gün dileriz.